Dün AK Parti Genel Başkan Yardımcısı ve genel sözcülerinden bir tanesi bir açıklama yaptı. Dedi ki çiftçinin üç bin dört yüzlük telefonu var, taksitle almış, internet paketi de varmış diye alaycı bir üslupla gülerek bunu açıkladı.
Onu ilgilendirmez.
Sizce cep telefonu lüks mü, zaruri mi?
Gerekli. Hayır, gerekli.
Gerekli.
Aynen.
Şu an çocuklar biliyorsunuz E B A, Zoom, uzaktan eğitim hepsi telefon ya da tablet yap.
Gerekli. Aynen öyle. Ne zararı ne de lüks. Gerekli olan bir araçtır.
Öyle mi ama?
Kesinlikle.
E, çiftçilerin kullanması lüks mü?
Hayır. Niye? Onlar insan değil mi? Esas onlar kıymetli.
Değil mi?
Onlar üreten insanlar. Bunlara değer verin. Çiftçiye değer versinler. Bize e, üç kuruş para verip de ağzımızı kimse bağlamasın. Çalışmak istiyoruz.
Para aldın mı üç kuruş?
Hayır.
Destek aldın mı de pandemide?
Hayır. Hayır ve ben e, emekli değilim bir de.
Ha, ona rağmen almadın mı abla?
Asla.
Gelirin yok mu?
Hayır.
Çalışamıyorsun da şu an.
Şu an çalışamıyorum da.
Siz konfeksiyon, dikim...
Kendim e, terziyim ben. Yapamıyorum bir şey. Kapalı her yer.
Anladım abla.
Yani iş yok, güç yok ama e, lütfen bence dürüst düşünmek gerekiyorsa önce üreticiye destek olmalı.
Ama siyasiler gayet şatafatlı, en güzel Mercedesler, en güzel saraylar vesaire.
Herkes kendi tarafını <laughs> Osmanlı'ya doğru özenti var.
Onlar lüks değil mi abla? Sence çiftçinin üç bin liralık telefonu mu lüks, saray mı lüks?
Çiftçiye kurban olsunlar. Eğer bunu da yayınlamazsanız ben çok kızarım.
Yayınlayacağım söz abla.
Lütfen.
Söz yayınlayacağım.
Çiftçilere kurban olsunlar, üreticiye kurban olsunlar. Romanyalardan e, ithal şeyler gelmesin bize yiyecekler. Kanser olduk hepimiz. Çocuklarımız artık berbat bir şekilde hasta.
Kendi tarım alanlarımızı değerlendirsinler.
Aynen.
Yerli tohumculuğumuzu değerlendirsinler.
Aynen.
Doğru mu abla?
Atatürk'ün olduğu zamanki gibi. Lütfen.
Sizce ileriye mi gittik biz elli sene?
Geri.
Geriye mi gittik?
Çok gerideyiz.
Ee, bir tane sanayici iş adamı büyüklerimizden bir tanesi bu on sekiz yıllık dönemde diyor elli yıl ileriye gittik diyor. Doğru mu?
Hayır. Kesinlikle hayır. Lütfen. Bunlar hepsi illüzyon ve kandırmacadır. Ben diyorum ki kimse inanmasın. Her zaman üretim, üretim, üretim. Başka
Sizce o büyüğümüz o açıklamayı vergi borcu silinsin diye mi yapmıştır? Gerçekten inandığı için mi yapmıştır?
<laughs> vergi borcu silinsin diye.
Diyorsunuz.
Aynen. Benim niye vergi borcum silinmedi?
Var mı vergi borcu?
Evet.
Niye silinmiyor? Kaç para vergi borcum var?
Silinmedi. Ee, kırk küsürdü. E, yirmi bir bin liraya düştüler.
Taksitle yapılandırdım.
Yapılandırdım.
Bir daha vade farkı alındı.
Yani.
Tamam.
Böyle.
Ablam Allah sonumuzu hayır etsin.
Amin. Ama lütfen yani e, üreticiye ne olur kimse laf söylemesin.
Aynen. Aynen ablam.
Çok zor her şey.
Teşekkür ederim.
Sorunuz e, telefonun lüks olup olmadığım,
Hoşça
Evet.
kesinlikle lüks değil.
Siyasetçilerin sizce halkın telefon kullanmasını, yani üç bin beş bin liralık telefon kullanmasını eleştirmesi doğal mı?
Ben şu şekilde düşünüyorum, yani şahsı şahsım adına bilmiyorum, başkalarının düşüncesine saygı duyuyorum. Ama e, malumunuz artık dijital çağdayız. Dolayısıyla artık bundan sonraki süreçte madem dijital çağa ayak uydurmamız gerekiyor, bir çiftçinin e, en azından meteorolojiyi, en azından yarın ne olacak, hava şartları veya onun dışındaki diğer işte her şeyi, her şeyini e, her şeyini artık cep telefonundan biz nasıl şu anda sosyal medyayı aktif şekilde kullanıyorsak veya işte maillerimizi atabiliyorsak, bilmem artık dijital çağa geçmemiz gerekiyorsa bence bu çiftçi bunu fazlasıyla hak ediyor.
E-Devlet, e-Nabız, banka şifre, banka işlemleri, Tarım Kredi Kooperatifi'nin taksidini.
Çünkü Atatürk'ün de söylediği gibi çiftçi milletimizin efendisidir lafını unutmamak lazım. Bence eğer bir teknolojiye ayak uydurmak gerekiyorsa bence ilk önce çiftçilerden başlamak gerekiyor diye düşünüyorum. En iyisi çiftçiler yapsın yani.
Yani e, dünya ülkeleri tarımsal makineleri, teçhizatları ücretsiz hibe ederek çiftçisini desteklerken bizim üreticilerimiz veya siyasetçilerimiz üreticiye niye bir telefonu lüks görüyor?
Evet.
Aylık yüz lira yüz lira veya yüz elli yüz elli taksitte. Yani onu da dolar bazıyla böldüğümüzde yirmi dolar civarında veya on beş dolar civarında bir taksit yapar. on beş dolarlık aylık taksidi olan telefon lüks müdür?
Kesinlikle değildir. Yine aynı şeyleri söyleyeceğim. Bence e, alt kategorideki özellikle e, asgari ücretle geçinenler ve çiftçilerimiz de bunun içinde dahil. Onların hayat standartlarını normal hale getirmediğimiz sürece e, bu insanlar e, her zaman mağdur olacaklardır diye düşünüyorum. Mağduriyetin bitmesinin tek yolu bence alt tabakayı yuk- yukarı çıkartmaktır. Üst taraftaki insanlar her zaman yukarıdalar zaten. Onlar ne televizyonda ne görsel işitsel basında zaten olumsuzlukları görme şansları yok.
Yani açlık sınırını ve yoksulluk sınırını silmemiz lazım.
Silmediğimiz sürece biz hiçbir zaman huzura, refaha veya ferahlığa eremeyeceğiz. O yüzden e, bence e, halkın içine girip, eskiden vekillerin şöyle bir durumu vardı. Bize vekil değil de mebusları, babalarımız, dedelerimiz bize bunları anlatırdı. Halkın içerisine girilirmiş. Halkın içinde dolaşılırmış. Bence e, Ankara'da bunu yapan vekillerimiz vardır. Mutlaka saygı duyuyorum onlara. Hatta şu anki iktidar partisinin içinde de takip ettiğim birkaç milletvekili, isim verebiliyor muyuz burada?
Verin, fark etmez, biz yayınlarız.
Mesela e, birkaç tane milletvekili, yok hayır hayır milletvekilimiz var gördüğüm kadarıyla.
Küfür hakaret olmadığı müddetçe yayınlıyoruz. Evet.
Mesela basından takip ettiğim Nevzat Ceylan var.
Ee, Ankara milletvekilimiz AK Parti'den. Onu takip ediyorum. Her gün bir yerde açılışta, bir yerde halkın içinde bir... Yani bence vekillerin öyle olması gerekir, gerekir diye düşünüyorum. Ama şimdi bakıyorsunuz Antalya'da on altı, on beş on altı milletvekili var bildiğim kadarıyla. Ben, siz hiç gördünüz mü milletvekillerinin buralarda dolaştığını? Yani niye buralarda dolaşmazsan halkın nabzını nasıl ölçeceksin? Halkın cebindeki parayı, halkın ne giydiğini, ne yediğini, ne içtiğini nereden bileceksin? Sen evinden çıkıyorsun, villana oturuyorsun, lojmanda oturuyorsun.
Geçen sene burada e, yirmi dokuz Ekim'de Cavit Arı'yla, e, Hasan Subaşı'yla konuştuk, oturduk, sohbet ettik, çay içtik.
Evet.
Öyle şansımız olmuştu. İYİ Parti'den ve C H P'den ama e, diğerleriyle olmadı. Şimdi
Yine söylüyorum, benim için parti hiç önemli değil. Hangi parti olursa olsun. Halkın içine gireceksin abicim. Halkın nabzını yoklayacaksın. Ha ben burada size şunu da söyleyebilirim. Şu parti şöyle şu demek istemiyorum. Ben halkla iç içe olan parti kim vekilse ben onu destekliyorum abicim. Öyle olması gerekiyor yani. Benim istediğim tek bu. İnşallah da e, bundan sonraki süreçte daha dikkat ederler. Çünkü pandemi zaten insanlar geçim geçinemiyor. E, geçinemiyorsa, hiçbir şey yapamıyorsan, tamam maaşını götür e, halka ver demiyorum ama hiçbir şey yapamıyorsan onunla otur sohbet et, onunla bir şekilde e, motive et.
yarenlik yap en azından.
Yani e, de ki ben biz de yanınızdayız de yani. Bana birisi gelse ben yanındayım dese ben aç olmama gerek, ben aç olmam, doya, doyarım zaten o bana öyle dediğinde. Ben öyle düşünüyorum.
Derdini paylaşsa yeter diyorsun.
Aynen, teknoloji konusunda da kesinlikle ve kesinlikle halkımızın e, di- dijital çağa ayak uydurması gerekiyor. Teknoloji olmazsa olmazımız. Bugün ve bundan sonraki süreçte. Artık milenyum çağı bitti, teknoloji çağı başladı, dijital çağı başladı. Dijital çağa insanların ayak uydurması gerekiyor diye düşünüyorum.
Anladım.
Yani taş devri zamanında bir insanın e, elektronik araçlar içerisine girmesi e, nasıl önemliyse, bugün de milenyum çağında dijital çağına geçerken bir çiftçinin elinde telefon olması bence bu kadar önemlidir. Çiftçilerimize her şeyin en iyisini e, hak ediyor diye düşünüyorum. Çok teşekkür ediyorum.
Çok sağ olun. Biz de teşekkür ederiz.
Sağ olun.
Görüşlerinizi paylaştınız.
Saygılar sunuyorum. İyi günler.
Sağ olun.
Sağ olun.
Paylaştı. Sizce çiftçi üç bin dört yüz T L'lik telefonu alamaz mı?
Alabilir, niye alamazsın? Her olabilir tabii, niye olmasın?
İnternet paketi de olur, olabilir mi? Sizin telefonunuz var mı?
Var.
Lüks mü sizin için, zaruri mi?
Zaruri canım, ne lüks. İhtiyaç şu anki yok.
Torunlar, torunlar var mı?
Daha torun yok.
Ha, çocuk var.
Var.
Ee, E B A, Zoom vesaire gibi uzaktan eğitim var şu an biliyorsunuz.
Var. Var. Kızım kullanıyor.
Demek ki zaruri mi bu?
İhtiyaç tabii, zaruri ihtiyaç tabii canım.
Hastane randevunuzu neyle alıyorsunuz?
Telefonla.
Bankacılık, havale ya da işlemlerinizi, fatura ödemelerinizi telefonla mı yapıyorsunuz?
Hepsi telefonla. Hepsini telefonla yapıyoruz.
O zaman zaruri abi bu bayağı.
Telefonla yapıyoruz. Zaruri tabii canım.
Değil mi?
Tabii.
Beyefendiler bunu bilmiyor mu acaba?
Bunları size
Kendi bindikleri Mercedes ya da saraylar, e, oturdukları saraylar sizce lüks mü?
on hem de ultra lüks.
Ultra lüks mü?
He, ultra lüks.
Ee, <laughs>
Lüksün de lüksü.
sizce abi?
Onlara mecburi canım ya. Onlara olmazsa olmaz çünkü.
Bizim olmasa da olur vatandaş.
Tabii canım, mühim olan onların olması.
Ayakkabı lüks mü abi? Saat.
Ayakkabı? Yok, onlar için lüks, bizim için mecburi giyeceğiz.
Abi ben yetmiş T L'ye aldım, yedi yüz bin dolarlık saat takıyor bizim bakanlar, bir de rüşvet.
He, rüşvet miymiş? Onlar, onlar için, ya onlara bir şey olmaz ya.
Açıklandı ulusal kanal. İlk önce aldı diyen şerefsizdir dedi. Ondan sonra aldıysam aldım dedi vesaire. Hala bunlar
Kabul ediyor demek ki kendinin ne olduğunu.
yani e, bunlar yaşandı bu memlekette biliyorsun.
Tabii.
Bu memlekette bu sistem değiş.
yedi yüz bin dolarlık saat lüks değil.
Tabii.
Bir tane cep telefonu lüks mü abi?
Ya lüks olur mu ya? İhtiyaçtır ya.
Sizce abi?
İhtiyaç mecbur.
Zaruri ihtiyaç.
Abi şimdi yedi yüz milyon liralık bir saati takıyorsa, para vermiyorsa
yedi yüz milyon T L değil abi. Dolar bir de.
dolar, bunun hamuru var ya, hamuru haramla yoğrulmuştur. Bunun torunlarına dahi gidecektir aynı haramın kalitesi. Bende saat yok. Ayakkabıyı ben elli liraya alıyorum. Şu ceket on senelik ceket. Kot pantolonu otuz beş liraya alıyorum ben. Ben çiftçiyim, Bağkur emeklisiyim ben.
Çiftçisiniz.
E, bin sekiz yüz lira maaş alıyorum.
Araziniz var mı?
Arazim var. Gübreyi yüz otuz liraya yılbaşı öncesi aldıysam şimdi iki yüz lira. Benim buğdayım, arpam bin sekiz yüz bin dokuz yüz lira.
Mazotu indirimli alıyor musun abi?
Hayır, mazot indirimle peş...
Hayır, yatçılar, tekneciler alıyor, gemiciler alıyor ya. Sen alabiliyor musun?
Şimdi pe peşin para verirsem petrolcüden yüzde beş iskonto alıyorum ben.
Ha, yüzde beş.
Evet. O
Ama mahsule beklersen vade yiyorsun.
ma mahsulü bekleme şansımız yok zaten. Faizlere dayanmaz çiftçi.
Anladım.
İmkanı yok bunun. Şimdi patates ekiyoruz. Patates depolarda çürüyor. bir liraya maliyeti var. Pancar ekiyoruz. otuz kırk kuruşa maliyeti var. Yani kırk kuruştan para veriliyor. Bunu zaten yarısını şey alıyor, devlet alıyor zaten ya. Ama ne oluyor?
Anladım. Çok sağ olun.
Şubat aylarında parasını veriyor da milletin beleni bir yarım düzeldi ama çiftçinin bitik zaten canım. Bit, bitik çiftçi yani.
Siz nerelisiniz?
Ben Korkuteli'yim köyündenim.
Korkuteli. Burada dikiyor musunuz pancar?
Korkuteli'nin köyünde ekiyorum ben pancarı.
Orada ekiyorsunuz.
Ha, evet.
Hangi köy?
Mesela Osman Kalfalar. Şimdi Burdur şeker fabrikasını sattı. Bunu satıncaya kadar otuz beş bin çiftçi var. O Burdur'un şeyine kayıtlı.
Evet.
E, çiftçi belgesine kayıtlı, ziraat odalarına kayıtlı otuz beş bin çiftçi var. Bunu onlara satsalar da çiftçi desteklesen onu ne olur birer milyar lira benden kesse kaç, o, kaç trilyon lira para yapıyor, devlet onu nereye harcarsa harcasın. Ama onun şekerini sattı, yerini de sattı, alan şirket bir yabancı bir yerli. Şimdi ben bunu alamayacağım diye geriye verdi. Yerini sattı, bir de içinde kaç bin ton şeker vardı depolarda. Onu sattı, geriye verdi. Bu adam saltanatlı yaşıyor bizim paralarımıza. Neden öyle saltanatlı yaşasın?
Ha, telefonun var mı abi?
Var.
Lüks mü senin için?
Hayır, normal bir telefon.
Mecbur, mecbur zaruri bir ihtiyacın mı?
Yo, ben Bimsel'den kullanıyorum. Aylık yirmi beş lira telefon parası veriyor. Eşim de aynı.
yirmi beş T L.
Ha, fazlası yok bizde.
Yani dört dolar bile değil. Ulusal parayla düşünürsek.
Ha, ya şimdi görüntülü telefon desen benim telefonumu şu şey olarak gösterme şansım var mı?
Gö- gösterin gösterin. Sıkıntı yok.
Şu telefonu çöpe atsan, çöpe atsan alan olmaz. Benim torunlarıma dede bunu değiştirem kızım, değiştirsem ve her taraf bantlı bunun.
Bayağı da bantlamışsın abi. Şöyle gösterelim kameraya.
Ha, bu bantlı
Evet. Çiftçinin telefonu.
telefonu bu düşe suya muya düşerse silersin, yenisini takarsın.
Böyle de çiftçilerimiz var.
Böyle böyle bizim bizim işimiz böyle. Çiftçi olarak bir şeyimiz yok. Mesela benim çiftçi olarak bana mazot nasıl destek yapması lazım? Tarım ilçeye ben tarla tapusu veriyorum.
Evet.
Ziraat olarak kayıtlı.
Üzerinde ne kadar arazi olduğu kayıtlı zaten.
Ha, var, var. Şimdi bu veriyor. Benden mazot gübre desteği yirmi beş lira para veriyor bana. Bir seneden bir seneye. Onun da yarısını banka kesiyor zaten, elli altmış lirasını. Mesela bana bir buçuk milyar lira mazot gübre desteği geldi. Geçen seneden bu zamana. Bunun da zaten elli altmış lirası banka hemen kesiyor bunu, hazır çünkü. Kazanmış para. Çiftçi olarak biz, ben bu devletten memnun olsak bile huzurlu yaşamıyoruz.
Devletten demeyelim de devletimizden Allah'a bin şükür memnunuz. Siyasi yönetimden memnun değil.
Ya siyasi yönetim mesela yönetim döşek kaba.
Öyle diyelim. Çünkü devletimiz güzel.
Ben gittim meclisin, ben köylü olarak meclisin içine girdim, döşeğine oturdum.
Evet.
Üç tane güvenlikli korumayla gittim oraya. İçeri soktular beni. Her tarafım didiktiler, sanki ben bomba var. Oturdum. Ben burada kalkmayan dedim ben esprili olarak. Oraya oturan adam mesela Kılıçdaroğlu geldi, Deniz Baykal'ın şeyini bir kalamıyla etti, oturdu. Hiç kalkmıyor.
Dedi ki çiftçinin üç bin dört yüz T L'lik telefonu taksitli şekilde alması ve internet paketinin de olması lüks dedi. Sizce doğru mu?
Vallahi ne kadar söyleyeceğimi ağzımı bir açsam çok şeyler söylenir ama artık yani hakarete falan değil ama yani çok mantıksızca bir açıklama o söylem.
Küfretmeden, hakaret etmeden düşüncelerini söyleyebilirsin.
Yani
Telefon sizce zaruri mi abi, lüks mü?
ne münasebet, herkesin ya yedi yaşındaki çocuğun bile ihtiyacı var aslında bakarsan şu, şu an.
Şu an uzaktan eğitim itibariyle onların bile ihtiyacı var.
Yani tabii ki. Ha, yani bunun lüksü kalmadı artık.
Ya tablet ya telefon.
Normal bir yaşam standartı desek daha iyi.
Yani sizce abla?
Ben bir şey demeyeyim. Sağ ol.
Demek istemiyor mu diyorsun?
Yani söyleyeceğimiz o kadar ama ona gelene daha neler var ama çok.
Daha çok doluyuz. Sence lüks mü abi? Te-
Şimdi e, tabii ki telefon e, köylü ki lüks değil. Ben bir AK Partiliyim. Ama şunu söylemek istiyorum. Mahir Ünal, Sayın Mahir Ünal Bakanımızdan ben onun adına özür diliyorum.
Açıklaması çok yanlış. Bir açıklama yaptı Sayın Bakanımız. Gerçekten çok üzücü bir olay. Ben de daha yeni duydum onu. O yüzden ben de kızdım.
AK Parti Genel Başkan Yardımcısı şu an kendisi.
Biliyorum biliyorum ben hepsini bilirim. Tamam mı? Hepsini biliyorum. Mahir Ünal'ı bak.
Abi senin de bu güzel yüreğinden dolayı, özür dilemenden dolayı ben seni bir vatandaş olarak ben de büyük derecede kutlam kutlamak istiyorum gerçekten.
Bak şu, ben onun adını
Bak sırtı sıvazlanacak insansın. O derecede söylüyorum sana.
bir de şunu söyleyeyim. Tabii ki açıklaması gerçekten üzücü bir olay. Keşke bu açıklamayı yapmasaydı. Ama bütün millete şunu söylüyorum. H D P ile beraber ittifak yapanlar bu ülkeye zarar verir. Bunu da evet bundan da söyleyeyim.
H D P.
Kim olursa evet.
Onu da sorayım abi. Onu da sorayım. Şimdi sen çok tarafsız, güzel konuşan bir insansın.
Evet.
Abi H D P ile ittifakı hangi parti yaptı?
Şimdi şu an yapan Cumhuriyet Halk Partisi ile İYİ Parti, Saadet Partisi.
Tamam, Cumhuriyet Halk Parti, iyi, Saadet.
Evet. Evet.
Osman Öcalan'ı televizyona kim çıkardı abi?
Ki on, on, onlar zaten şey, şey yapıldı onları.
Ne yapıldı abi?
Çıkartanları zaten e, istifa ettiler onları. Partide tabii ki bu e, bu da dolayı o zamanlarda iç AK Parti'nin tabii kesinlikle ben özür diliyorum.
Bundan da özür dilemesi gerekiyor mu AK Parti?
Yani bir AK Parti ben sabahtan akşama kadar AK Parti'ye hizmet eden biriyim, tamam mı? Ama şimdi size bir soru da ben soracağım. Lütfen kesmeyin ama bunu.
Tabii ki hayır hayır estağfurullah.
Ha, evet.
Kesmek.
Şimdi e, kaç senedir bugün Cumhuriyet Halk Partisi Belediyesi var. Ne yaptı abi? Ben sana bir örnek vereceğim. İstanbul'da Cumhuriyet Halk Partisi şu ana kadar veya da Türkiye'de bana iki tane yaptığı bir şey söyler misiniz?
Abi mesela kadınlara ve hamilelere ücretsiz yaptı.
Ne yaptı?
Ee, otobüslere.
Ya bırak Allah aşkına ya. Onu zaten AK Parti zamanında vardı. Şu ülkeye ne yaptı?
Yok.
Ne yaptı? Bir tane çiviyi.
Şu an İmamoğlu, hatta Cumhurbaşkanı dedi ki, Sayın Cumhurbaşkanımız dedi ki öyle bir şey yok dedi. Öyle bir şey kesinlikle yapabilme şansı yok dedi.
Ya ben bir... Bak hayır öyle bir şey yok. Bugün, bugün Recep Tayyip Erdoğan'ın Sayın Cumhurbaşkanımız İstanbul'da aldığı zaman pislikler içinde neler yaptı?
Ee, yapıldı ama. Yapıldı.
Şimdi bana bir iki tane İstanbul'da veya da Türkiye'de Cumhuriyet Halk Partisi yaptığı bir tane örnek gösterin bana.
Abi ben bir tane örnek söyleyeyim mi?
İki, bir söyle abi.
Abi İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne Türkiye Cumhuriyeti yazıldı abi.
Ya Türkiye Cumhuriyeti zaten hep ismini Türkçe vatandaşız abi.
Hayır kaldırmışlardı abi. T C'yi kaldırdılar ya her yerde.
Bak ben şunu, bak hayır abi bak.
Bu bile yeter abi.
Bak ben Aleviyim, ben Sünniyim, ben Kürdüm, ben Türk'üm. Bu bayrağı, vatanı seven hepsi benim kardeşimdir.
Evet.
Bak bunu tüm samimiyetimle söylüyorum.
Evet.
Anlatabildim mi?
Bunu ikna edemezsen bunu.
Tamam mı?
İkna edemezsen bu.
Ya ben bak bir, bak ben bir şey söylüyorum.
Hayır hayır abimin güzel yönleri de var.
Bak ben ben tek kelime söylüyorum. Diyorum ki bu ülkeye C H P ne yaptı? Ama benim askerimi, polisimi, şehit edenler. Bir de ben bak ben Atatürkçüyüm bak kardeşim bak.
Abi on sekiz yıldır on sekiz, on sekiz yıldır C H P'nin, ama bir saniye, on sekiz yıldan beri C H P'nin yaptıklarını saklıyorlar abi.
Çok önemli bir şeye daha dikkat et. Bir dakika, bir dakika ama ben konuşuyorum. Ha bir dakika. Ben Atatürkçüyüm.
Abi on sekiz yıldan beri on sekiz yıldan beri Atatürk'ün yaptıklarını satı sata bitiremediler abi.
Cumhuriyeti seven. Bir dakika abi. Tamam bir dakika. Bir dakika o bak Atatürk'ü laf söyletme.
Abi
Ben Cumhuriyet, ben Atatürkçüyüm diye bak bir şey söyleyeyim.
hayır, Cumhuriyet Halk Partisi ne yaptı dersen, ha Kemal Kılıçdaroğlu ne yaptı dersen onu konuşabiliriz.
Bak bak bir dakika. Tamam ben Atatürkçüyüm, Atatürk'ü severim.
Ama Cumhuriyet Halk Partisi dersen orada Atatürk'ün partisini de ben vatandaş olarak savunmak isterim.
Ama anlamadın ki ben konuşmamı bir kere dinle kardeşim. Ama bir de bir şey söyleyeceğim. Ben Atatürkçüyüm diyorum.
Evet.
Atatürk'ü seven bir insanım.
Evet.
Bugün Caner Kaptanoğlu ben Atatürk demem diyen bir partinin peşine gelmiyor. Atatürk'ün partisini mahvettiler. Teşekkür ederim.
Çok sağ ol abi.
Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.
Kolay gelsin. Sizce çiftçinin üç bin dört yüz T L'lik telefonu lüks mü zaruri mi?
Zaruri tabii canım. Zaruri. Çiftçi, çiftçinin telefonu tabii ki zaruri.
Yani aylık bir de taksit almış yani.
Herkesin, herkesinki de zaruri. Telefon artık çağ, çağdaş bir şey oldu. Herkesin kullandığı bir araç.
Benim yedi yaşında oğlum var abi.
Onların da var.
Derslerini şu an telefonla ya da tabletle takip ediyor.
Evet, doğru, doğru.
Çünkü ulusal e, olarak uzak uzaktan eğitim var biliyorsun.
Kes, kes, kesinlikle zar, zar, zaruri bir şey tabii. Tabii. Yani kendilerine hak diyorlar, başka birilerine ne hak mı yani? O, onların çocuk...
Abi Diyanet İşleri Başkanı'nın biraz önce de abim dedi ki, biraz önce de abim dedi ki Diyanet İşleri Başkanı'nın dedi bindiği Mercedes lüks mü değil mi dedi.
Peki Mahir Ünal'ın kendi oğlunun telefonu var mı? Torunlarının telefonu var mı? E tabii ki lüks canım. Ya dinayet işleri zaten başkanlık diye bir şey olmaz.
Cumhurbaşkanı'nın sarayını dedi.
Dinayet işleri olmaz. Devletin dini olmaz. Yani dinayet işleri bir fuzuli bir kurum.
Öyle mi?
Kaldırılması gereken bir kurum.
Kapatılsın diyorsun.
Evet, kesinlikle.
Lazım değil mi?
Devletin dini olmaz. Devletin temeli adalettir. Adalet olmayan bir devlette din min olmaz. Din gerekmez yani. Bu biraz kozmopolit bir ülke. Herkesin ayrı ayrı dini var. Burada Musevi de var, Müslüman da var, Hristiyan da var. Laik bir ülke. İste, isteyen herkes istediği gibi dinini yaşamakta serbest.
Anladım.
Onun için başkanlığa da gerek yok. Ama camiler var. Cami cemaati hocaların giderlerini karşılayabilir. Başka ülkelerde öyle. Başka Müslüman ülkelerde dinin şeyi yok. E, hocalara devlet para ödemiyor. Cemaat karşılıyor. Burada da cemaat karşılasın.
Abi bizde kıytırık cemaatler bile zengin oluyor.
E, yani kuruluş amaçları o zaten.
Öyle mi?
<laughs> Kuruluş amaçları şey ya, din değil onların. Devletin e, imkanlarına yararlanarak e, yani ola, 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 olacağı o zaten.
Sonra da terörist oluyor abi. Devlete saldırıyorlar sonra. Öyle mi?
Olacağı o tabii. Olacağı o. Başka bir şey olmaz yani.
Biliyorsunuz Gülen cemaatinin şu anki durumunu.
Ya bütün cemaatler aynı kardeşim.
Zamanında övgülerle bahsediliyordu bu cemaat.
Bütün cemaatler aynı. Bütün cemaatler. Bizim cemaate mamata ihtiyacımız yok.
Aslında Diyanet lazım.
Her,
Sadece camideki hoca yeter de abi. Mahalledeki cemaatleri kapatsalar yeter.
dinayet de lazım. Dinayet de lazım değil kardeşim. Dinayet niye lazım olsun ki?
Lazım abi. Sonuçta Müslüman ülkeyiz.
Atatürk'ü At, Müslüman ülke değil burası kardeşim.
Yani abi tamam demokratik yönetimle yönetilen ama e, biliyorsunuz yani
Niye Müslüman ülke olsun ki? Bizi, burası laik bir ülke. Laik bir ülke. Devletin dini olmaz kardeşim. Bu anayasada var. Bizim devletimizin dini yok.
abi onu kapatacağız dersen benim kanalı da kapattırırsın daha başlamadan. Dur. <laughs> Çok sağ ol. Teşekkür ederim.
<laughs> Rica ederim.
Gerekli olan mı?
Hayır.
He?
üç bin beş yüz lira telefon hayır, gerekli değil. Zaruri.
Gerekli değil mi?
Gerekli değil.
Lüks mü yani?
Lüks.
Daha mı ucuz olması?
Daha ucuz olması lazım.
Kaç paralık olabilir?
En azından bir buçuk iki lira alır.
bin beş yüz iki bin lira.
Evet.
Vergiyi düşürse devlet olmaz mı? Bu telefon şu an çocuklar E B A'yı, Zoom'u vesaire.
Çok iyi olur.
Vergiyi düşürseler zaten o üç bin beş yüz liralık telefon üç yüz elli liraya belki beş yüz liraya düşecek.
Vergi düşürse çok iyi olur. Evet düşer. Çok iyi olur o zaman. Bütün ihtiyacı olan insanlar için önemli olur.
O zaman lüks değil yani telefon.
Lüks olmaz o zaman.
O zaman lüks olmaz mı?
Olmaz.
Yani uygulanan vergilerden dolayı mı lüks?
Uygulanan vergiler de çünkü telefon Türkiye'ye giriş yani bin lirayı senede üç bin lirayı buluyor.
Çocuğunuz var mı abi?
İki tane.
Kaç yaşında en küçüğü?
En küçüğü beş yaşında.
Büyük?
Büyüğü on bir yaşında.
Telefonla mı, tabletle mi giriyor şu an E B A'ya, Zoom?
Şu an telefonla giriyor.
Telefonla giriyor.
Evet.
O zaman zaruri abi.
Hayır, bir benim bir de annesinin telefonuna giriyor. Kendi telefonları yok.
Hayır yani senin telefonda olsa kendi te- zaruri yani telefon zaruri.
Zaruri, zaruri.
Yani en azından bir eve bir tane veya iki tane lazım.
Lazım, şart.
O zaman çiftçiye de ona da lazım.
Çiftçi. Ona da lazım. Mecbur kullanacak. Ama çok pahalı olduğu zaman
Sizce AK Parti Genel Sözcüsü ve Genel Başkan Yardımcısı Mahir Ünal'ın bu açıklaması için özür dilemesi gerekli mi?
bence gerekli.
Gerekli değil mi?
Gerekli.
Teşekkür ederim abi. Görüşürüz.
İyi günler.
Dedi ki bir çiftçinin e, taksitle üç bin dört yüz liralık telefon alması, internet paketini de alması dedi ki çok lüks dedi. Sence lüks mü diye soruyoruz.
Ya ben sokma oralara, ben emekli adam. Şimdi kötü kötü ağzımızdan sözler çıkar. En güzeli e, boş ver.
Yayınlamayalım.
Yayınlama, yayınlama.
Yani zaruri ihtiyaç mı, lüks ihtiyaç mı diye soruyoruz.
E bunlar artık ne demek yani zaruri.
Zaruri.
Sen zaten üç bin dört yüz telefon bir de öbür tarafı maliyeti kaç para ki bize üç bin dört yüze satıyorlar, onun bir de o tarafı var.
Değil mi? Vergilerini hesaplamak lazım.
Vergilerini hesaplamak lazım ama ben kimseyi üç bin dört yüz lirayla mutlu görmüyorum bu caddede yani.
Değil mi?
Tabii.
Sizce abi?
Şimdi Türkiye'deki e, zenginliğin çıtasını aslında iktidar belirledi. Telefonun ve e, iPhone'un ve e, internet hattın varsa, Cumhurbaşkanı da buzdolabı demişti. Buzdolabında varsa aslında zengin statüsündesin Türkiye'de.
Değil mi?
Şimdi
Eskiden bunlar ev arabayla ölçülürdü. Tansu Çiller mesela ev anahtarı gösterirdi.
tabii tabii şimdi aynen üç anahtar gösterdi, iki anahtar gösterilirdi.
Mesut Yılmaz araba anahtarı gösterirdi.
Şimdi A K P de e, telefon gösteriyor, hat gösteriyor, buzdolabı gösteriyor.
Buzdolabı.
Daha insanları küçük şeylerle mutlu ediyorlar. Bunlar daha
Seçim zamanı da makarna, kömür. Bu mu yani?
O şöyle oluyor, tamamen tamamen
Siyaset böyle mi olması lazım?
şimdi aslında Türkiye'de Türkiye'de aslında siyaset dibe vurmuş durumda.
duygusal oluyor o. Tamamen duygusal oluyor.
Tabii yani bu hala on iki Eylül'ün uzantıları bunlar. Yani on iki Eylül'ün yapmış olduğu anayasa hala yürürlükte ve devam ediyor. Şimdi çıktı diyor ki anayasayı yeniden yapalım, YÖK'ü kaldıralım. E, önce sen e, rektöre atadın,
Ama durmadan bizden bir şey istiyorlar. Farkında mısınız?
Tabii tabii tabii.
Ee, başkanlık sistemini verin dedi. Doları bir liraya düşüreceğim dedi. Verdi vatandaş veya verdik veya verdiler.
Evet.
E, hala dolar düşecek diye bekliyoruz. İnadına yükseliyor.
Şimdi Almanya'da Hitler'in e, iktidara gelişini inceliyorum ben, inceledim böyle derinlemesine. Aynı bu şekilde geldi. Fransa'ya yenilmişti Almanya. Dedi ki ben dedi sizi dedi kurtaracağım dedi. İşte Fransa'dan intikamını alacağım. Ülkeyi şöyle yapacağım, böyle yapacağım dedi. Milyonları arkasına taktı. Dünyayı çukura attı. Şimdi aynısı bizim başımıza gelecek. Irak'ta da Saddam Kuveyt'e girdiğinde burası bizimdir dedi. Girdi, Amerika hiç ses çıkartmadı. Girdikten sonra da Irak'ın işini bitirdi.
Hepsini aldılar Amerika.
Tabii tabii şimdi Büyük Orta Doğu projesi devam ediyor. <clears throat> Tabii yani iktidar bunu adım adım sürdürüyor. Bir insana sen para versen, ya gel bu ülkeyi mahvet desen edemez yani, bu kadar edemez.
Bu kadar başaramaz mı?
Tabii tabii maddi, manevi insanlara ya evet almıştık.
Buzdolabın var mı abi? İçinde bir şeyler var mı?
<laughs> Valla ben emekliyim.
<laughs> Ben bunu soruyorum abi.
iki bin üç yüz lira oldu maaşım. Bir tane de çocuğum var lise sonda.
Atanabilecek mi? Okuyabilecek mi? Durmadan bu kaygılar var değil mi?
Şimdi onlar var tabii de daha oraya gelemedik. Yani şu yeme içme işimizi bir çözemedik hala.
Yani geçinemiyoruz ki okutalım diyorsun.
E tabii şimdi bana da diyecek ya senin de elinde bak kitap almışsın diyecek. Para vermişsin kitaba diyecek şimdi. E param var ki almışsın. Şimdi korkuyorum ki böyle bunu da gösteremiyorum hani kaplı dursun. Artık şimdi insanlar e, diyor ki nefes almak mı yaşamak? Eğer nefes alabiliyorsan diyor ki yaşıyorsun. Ya benim sosyal ihtiyaçlarım var. Benim gezmem lazım. Benim çocuğumla bir yere gitmem lazım. Ailemle bir restorana oturmam lazım.
Abi Türkiye'de yaşıyorsun. Gezenlere bakıyorsun ya, Rusya'dan gelen.
Evet, evet,
Biliyorsun Rusya'nın gelir düzeyi bizden daha düşüktü ve çok fevkalade yaşıyorlar. Tatile gelebiliyorlar Türkiye'ye. Biliyorsunuz böyle bir sistem var. E sen de gezene bak abi.
evet.
Onunla avun artık.
Evet, şimdi
Değil mi?
Bir
tabii tabii.
Aslında sana bu çok.
avuntumuz var ama. En azından
<laughs>
Aynen bize çok.
teşekkür ederiz. En azından bir avuntumuz var yani.
Değil mi?
Şu an.
En azından gez, gezene
O, o, o da olmasaydı.
Ya
Gezene bak.
bakabiliyorsun.
gezemeseydik.
Abi kusura bakmayın yani e, bazı yöneticilerin lehçesiyle konuşuyorum. Sana bu bile fazla.
Aynen.
Sen şuradan git, sen şöyle git, böyle git. Onu da al git, bunu da al git falan. Artık öyle oldu siyaset biliyorsunuz. İnşallah siyasetin e, güzel e, yönetim için, insanların refahı yüksel yükseltmek için olduğunu anlarlar inşallah.
İlk önce bence ilk önce bence bence ilk önce siyaset insanın temel ihtiyaçlarını karşılamalı.
Değil mi?
Onu bile karşılayamıyorsa o siyaset olmaz. Siyaset değildir o yani.
Kendi ihtiyaçlarını karşılıyorlar ama.
Onu tabii siyasetçi olarak karşılıyor ama siyaset olarak halkın ihtiyacını karşılamıyor.
Değil mi?
Tabii şimdi padişahlar da e, Osmanlı Üç kıtaya nam saldım diyor ama Anadolu'da çarıkla geziyor insanlar.
Tabii.
Evet.
Şimdi bakın aynı şey. Yani sarayda o kadar para pul varken, o kadar cümbür cemaat yaşam varken Anadolu'nun insanı çarıkla geziyordu. Anadolu'da Anadolu'da bir tane, bak Anadolu'da
Yok abi ben çok Suriyeli, abi sen yalan söylüyorsun. Abi sen yalan söylüyorsun, çok Suriyeli nargile içebiliyor.
ben Suriyelilere bir şey demiyorum. O ırkçılığa giriyor artık. O onların da günahı yok. Çünkü biz biz getirdik onları buraya.
Tamam da abi biz şehit olurken onların onların nargile içmesi normal.
Ama sen ama sen gittin o ülkeye savaş çıkarttın. Ülke olarak sen derken. E, Türkiye gitti orayı bombaladı, yaptı.
Biz mi karıştırdık orayı?
E tabii canım ya, ilk ilk bombayı atanlardan biri biz. IŞİD'i destekleyen kim? Yani ben bir tabii canım bir, bir tane cümleden ben bir sene altı ay hapis cezası.
Abi bu tehlikeli yerlere gitmeye başladı. Röportajı <laughs> abi görüşlerinizi beyan ettiğiniz için.